Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni festival için mucize dileği açacağız. Gördüğünüz gibi hero'lar çok güzel. Indrah, Dianmu ve yeni festival hero'su. Birinci önceliğim tabii ki de yeni festival hero'su. İki tane alabilirsem çok iyi. Garanti pitim yok. Ama bir tane garanti alacağım çünkü dört yüz elli tane Miracle'ım var. Biraz payledim Miracle için. Umarım bol bol yeni festivali alırız. Indrah Dianmu da gelirse güzel olur. Başlayalım. Çok bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ne dersem ters çıkıyor. Sun Wukong istiyorum. Haydi başlayalım. İlk onluda bir tane erken patlatırsa, yani uzun zamandır hatta hatırlamıyorum bile Miracle'dan erken aldığımı. Bir tane erken alabilirsem çok güzel olur. dört piti görmek istiyorum. Umarım Sun Wukong ilkinde gelirse elmas da harcarım. Yani dördüncü pitiyi görmek için elimden geleni yaparım. İnşallah ilk piti de Sun Wukong gelir. Çok şey istiyorum biliyorum ama bir de erken patlarsa da güzel olur. Çünkü en son ne zaman erken patladığını hatırlamıyorum bile. Yeni epi'yi aldık. Yeni epi'nin şekli çok güzel ama çöp yani bana göre. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şu Sun Wukong'a bir daha tıklayayım da. Şuradan da iki tane daha dileğimizi alalım. Devam edelim. Haydi oğlum ilkinden Sun Wukong ver bize. Uğraştırma. Eksi iki yapsam yeter bana. Bir tane zaten oyun bedava herkese verdi. Bunu en sona kadar götürecek galiba. Erken patlatmaya hiç niyeti yok. Umudumuzu kaybetmeyelim. Erken patlatması için umudumuzu kaybetmeyelim. Evet, son yirmi. Bu onlu da gelmezse bir dahakine zaten garanti geliyor artık. Bari sonuncu da patlatma yani. Sonun sonunda patlattı. Dianmu geldi? Sun Wukong vermedi. Neyse. Kötü değil. Dianmu eksi iki oldu. Okey. Zora'ya da Eathur da verebilirdi. Kötü bir senaryoyu düşünürsek. Ama lütfen erken patlat bize. Lütfen. Bir piti daha görmek istiyorum. Yani zaten üç piti göreceğim. dört piti görsek iyi olur.
Baba erken patlat ya. Niye hiç erken patlatmıyorsun bu mucize dilekte bize ya? Neyse. Muhtemelen bir tane alacağız ve kö- köşemize çekileceğiz. Yani başka bir ihtimal gelmiyor aklıma. Şuraya kadar iki yüz otuz tane açtık. Sonuncunun sonunda verdi yani. Bırakın erken patlatmayı. Sonuncunun sonunda verdiği için hiç umudum kalmadı yani. La bir on yirmi bari erken patlat da elmasla aldığımızla bir piti daha ekstra görebilelim. Bu ne ya? Neymişsin sen ya? Yok abi yok. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. <laughs> İkisini de sonuncunun sonunda gördük yani. Zora geldi. Çıldırmamak elde değil ya. Çıldırmamak elde değil ya. Erken de patlatmadı. Indrah da atmadı. Ha, erken, erken geldi. Oh be. Oh be. Bir piti daha göreceğiz. Bir piti daha göreceğiz. Hala umudum var. Beklediğimi yaptı sonunda. Erken patlattı. Hadi bir tane daha. Garanti üç var. Bir tane daha Sun Wukong at da yüzümüz gülsün be. Haydi oğlum. Bayağıdır bekliyordum bu erken patlatma olayını. Sonunda patlattı. Bir tane daha erken gelir misin? Bir tane daha. Fazla da abartmayalım. İlk Sun Wukong'umuzu aldık. Bir piti daha göreceğiz. Bakalım ne gelecek. Biraz erken patlatırsan elmasla desteklerim. Bir piti daha görürüm. Lütfen biraz erken patlat. Haydi be, bir tane daha Sun Wukong geldi. Yok, daha erken patlatma gibi bir olayı yok bence.
Erken patlatmayacaksın madem. Lütfen Sun Wukong at. Bir tane daha. Bir tane daha. Haydi bu onlu da gelebilir. Lütfen Sun Wukong at. Bir tane daha istiyorum. Evet. Abi Zora ne ya? Vallahi çıldıracağım ya. X bir oldu Zora ya. Indrah at bari. Dianmu at, bir şey at ya. Zora ne ya? Çıldırmamak elde değil ya. Kader bize gülmüyor. Şuradan beş tane alayım. Bir onlu daha patlatalım. İki tane Zora aldık. Elmasla <clears throat> açmaya değer mi bilmiyorum ki. Yani yüz otuz tane almam lazım. Param da yetmez. Evet, şuradan bir altı tane daha deneyeyim şansımı. Garanti iki var. Zora'ya ayar oldum. Bari iyi tur gelseydin iki tane ya. Yok ya, daha şey olmaz. Yani sanmıyorum daha. Yani full elmas harcasam bile yine gidecek bize Zora ya da iyi tur atacak. Çok memnun olduğum bir açılış olmadı. Yani iki tane Zora aldık. En istemediğim hero şurada. En istemediğim Zora'ydı. Sağ olsun iki tane attı bize. Bir tane Dianmu aldık. Ona en azından ona sevineyim bari. Dianmu'muz nerede? X birde X iki yapalım. Çok mutlu olduğum bir açılım olmadı. Her zamanki gibi. Bu gözü de artık bekletiyordum. Indra'ya atarız. Yeni hero nerede? Onu da X bir yapalım. X birde kalacak şimdilik. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. X ikide ne yapıyormuş? Her bir dalganın başında anında bir kez bir müttefik turun başında taşıyorsa ondan bir katman güçsüzleştirmeyi. Vajra bedeni neydi ya? Vajra bedeni. He, iki tur boyunca.
Eksikisi de iyi ya. Eksikisi de bayağı iyi. Başlar başlamaz direkt kalkanla başlıyor. Kaç taş lazım? Yani onlu onlu alıp denesem, son bir onlu deneyeyim ya. Öyle içime doğdu. bin beş yüz elmas daha harcayayım. Yani bir piti görecek elmasım olsa hepsini basarım da yok. on bin elmas kaldı. Eksik olsaydı iyiydi ya. Bir de garantiye iki, iki piti var daha. Gelip gelmeyeceği de garanti değil ki ya. Harcasak ne olacak ki? Daha fazla uzatmayayım. Çok mutlu olduğum bir açılım olmadı. Yani bir taneyi her türlü alıyordum zaten. Yine bir tane aldık. Umarım siz daha şanslı açılımlar yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.